Ve gelinen nokta ortada. Şimdi bugün baktığınız zaman partinin yönetim kademesindeki 2031 Mart öncesinde görev yapan arkadaşlarımızla bugün partide yeniden göreve seçilen arkadaşlarımız zaten aynı arkadaşlarımız. Yeni bir politika üreterek yeni bir yol haritası çizebileceklerine olan inancımı kaybettim. Ben İYİ Parti'de çok zorlu şartlarda 5 yıl boyunca önüne gelen bütün fırsatları itmiş ve bu partiye mensup olmuş bir insanım. Biz bu sonucu hak etmiyorduk. %20'lik seviyelere çıkmış bir partinin %4'lere gelmiş olması ve bu saatten sonra yeni bir politika üretilemeyeceğine olan inancım sebebiyle de kendime yeni bir yol haritası çizme kararım oldu.
Ama şimdi siz halkın oylarıyla, halkın teveccühüyle yeniden başkanlığa seçilmiş bir isimsiniz. Şimdi yeni yönetimin yeni bir yol haritasını oluşturacağına dair inancınızı kaybetmiş olmanız görevi bırakmanızı mı gerektirir? Tamamen
Ama şöyle, ben belediye başkanlığından istifa etmiyorum. İYİ Parti'deki parti üyeliğimden istifa.
İYİ Parti'deki görevinizden istifa ediyorsunuz. Tamam, sosyal medyada...
Tabii İYİ Parti'deki görevimden, yani İYİ Parti'deki
Belediye başkanlığı.
Tamam,
mensupluğumdan istifa edip bağımsız belediye başkanı olarak hayatıma devam edeceğim.
affedersiniz. Tamam, affedersiniz, tamamdır.
Bağımsız mı başkanım yoksa bir CHP'ye geçiş durumu söz konusu olur mu?
Evet, bağımsız.
Yok, şu anda ben bir süre, şu anda herhangi bir siyasi partiyle ne temasım var ne görüşmem var. Bağımsız bir belediye başkanı olarak bir süre ilçemize hizmet etmenin yollarını arayacağım. Bağımsız bir
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus. Sus.
Efendim Adıyaman'da neler oluyor? Polisler birbirine girmiş. Sosyal medyaya haber düştü. Haberde polislerin birbiriyle çatıştığı karakolda 2 polisin vefat ettiği, 8 polisin yaralandığı yönündeydi. Sonra sosyal medyaya böyle bir haber düştü. Efendim bir polis cinnet geçirdi, arkadaşlarına sıktı falan filan. Yani genelde cinnet geçiren polislerin kendi kafalarına sıktığına şahit olduk. Arkadaşlarına sıktığına şahit olmadık. Yani o polis eğer cinnet geçirdiyse onu cinnet geçirten kim? Ona bakmamız lazım. Bu konu ne? Üzerine gidilir mi gidilmez mi bilmiyoruz. Fotoğraf çekilmesi, haber yapılması bile yasaklanıyor. Bağırıyor polisler, çağırıyor, haber yapmıyor. Neyini haber yapmayalım kardeşim? Neyini haber yapmayalım? He? Sokakta PKK'lı gelip canlı bomba olup veya silahıyla ateş ettiği zaman herkes haber yapsın diye bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz. Polis arkadaşlar. Haber yapın. Neden sustunuz? Niye haber yapmıyorsunuz? Şimdi birbirinizi vurup öldürünce, yaralayınca da kimse haber yapmasın, haber yapmayın, tamam mı? Kimseye duyurmayın. Niye duyurmayalım? Haber haberdir. Haber haberdir.
Anadolu Ajansı'nın adamını dövüyorlar. Salak bunlar ya.
Cinnet geçirdiyse bir polis niye cinnet geçirir? Ha, umurumuzda mı değil? Umurumuzda değil ya. Bu meslek böyle bir meslek. Beline silah veriliyor. Sen devletsin deniyor. Değil mi? Üniforma veriliyor. Senin arkanda devlet var deniyor. Bitti. Devlet devleti vurmuş oldu. Bir devlet iki devleti öldürdü. 8 devleti de yaralamış oldu. Böyle mi? Böyle mi oluyor? Böyle oluyor galiba. Cinnet geçirmiş. Üzerine gidilir mi? Eğer bu olayın üzerine gidilmez, olay kapatılırsa zamanında Cevheri Güven'in, gazeteci Cevheri Güven'in anlatmış olduğu bir olay vardı. Direkt o geldi aklıma. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Askeriyenin içerisinde bir rütbelilerden bir tanesi milleti, oradaki erleri, erbaşları Bitcoin tarzı şeylere yönlendiriyor. Ve sonra tabii bu Bitcoin batıyor veya işte sanal bahis mahis bu tarz muhabbetler, tam orasını tam hatırlayamadım. Ve bu insanlar batıyor. Bankadan kredi çekiyorlar, giriyorlar ve batıyorlar. Ve bu insanlar intihar ediyorlar. Bir ara intihar muhabbetleri modaydı. Eğitim zayiatı deyip geçiyorlardı. Yani eğer bu olayın üzerine gidilmezse acaba bu işin arkasında da böyle Bitcoin tarzı falan bu tarz bir şeyler mi var? Borçlanma, borçlanma, bankadan kredi çekme falan. İlginç. Yani bir polis karakolda niye cinnet geçirir? Mobbing uygularsın, baskı yaparsın. Adamın burasına gelir, illallah der. Ya herro ya merro der. Olur biter iş. Ya mobbing uygulandı ya da bir insan niye durduk yere cinnet geçirsin ki? He, evde karıma kızdım, gideyim arkadaşlarımı vurayım. Size de ilginç gelmiyor mu? Bana ilginç geldi. Allah Allah. Değişik. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Tabii yaralı arkadaşlar inşallah en kısa zamanda devlet görevlerine geri dönerler. Düşündürücü.
Evlenmek için belediyemize başvurmuşsunuz.
Vallahi ben başvurmamışım kardeş.
Biz de araştırmışız, evlenmenize mani bir şey bulamamışız.
Ulan kördür, topaldır, sağırdır hala diyor mani bulamamışız. Daha ne mani olacak?
Efendim Hamas Gazze'nin Kuvayi Milliyesidir. Bunu kim söylüyor? Erdoğan söylüyor. Nerede söylüyor? Kudüs platformunda söylüyor. Tabii ki İsrail'e de diyor ki siz günümüzün Hitlerlerisiniz, Nazilerisiniz falan. Böyle hakaretler, ağza alınmayacak sözler. Allah Allah. Yani Adamlar Yahudi Üstün Cesaret Ödülü verdiler. Yani Yahudi Üstün Cesaret Ödülü almış bir adamın kalkıp da İsraillere bu tarz şeyler söylemesi çok kırıcı ve çok üzücü. Bizi derinden yaraladı gerçekten. Yani bu olmamalıydı. <laughs> Yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Körler sağırlar birbirini ağırlar. Hiçbir zaman gerek Davos'ta One Minute olayı olmak üzere gerekse burada Hitler Nazi muhabbeti. Yani onlar müsaade etmediği sürece kimse kalkıp da İsrail'e, işte İsrailli gazetecilere veya siyasilere hakaret edemez. Bu tarz benzetmeler yapamaz. Burada danışıklı bir dövüş olduğunu hepimiz görüyoruz. İçeriye bu tarz şeyler söyleyip İsrail'i karalıyor. Bizimkiler de bu tarz hamasetleri sevdikleri için wow reis ne dedi wow. Tabii peşine de şeyi eklemiş, İsrail'le zaten ticareti kestik falan filan. Ha. İşte bizimkiler de buna tav oluyorlar. Peki İsrail Dışişleri Bakanı ne demiş? Bir paylaşım yapmış. Erdoğan'ın resmi işte Diriliş Ertuğrul, Kurtuluş Osman falan filan. Erdoğan Osmanlı'yı tekrardan kuracakmış, Gazze'yi tekrardan fethedecekmiş falan bu tarz şeyler düşünüyor. Sen otur Diriliş Osman'ı, tabii işte Kurtuluş Osman neyse bunları dirilişi mirilişi izlemeye devam et diyor. Sen anca izlersin. Bunu da rüyanda görürsün demeye çalışıyor. Sen kimsin lan? Kimsin? Kimsin oğlum sen? Hayırdır la? Oğlum bak adamı var ya deli etmeyin ha. Kimse reisimize böyle hal ve hareketler yapamaz ha. Adamı var ya çırparım ha. Adam ol adamı bak. Çin fıtık etme. Gorbagor'un İsrail'lisi. Tabii reisimizin yardımına da yardımcısı Cevdet Yılmaz demiş. Küstah demiş. İsrail Dışişleri Bakanı'na ha. Küstah demiş başkan. Terbiyesiz demiş tabii. Oo, şu laflara bak. Sonuna da şu bir KK de ekleseydik. Fışkı. Fışkı diden. Tabii bunları da söylememiz çok güzel olurdu. Bu tarz hakaretler önemli hakaretler. Bize prim yaptırır. Tabii Nihat Zeybekçi AKP'li. Ticareti doğruluyor. İş başka diyor. Savaş başka diyor. Nereye kadar Müslüman kardeşim diyor. Biz diyor İsrail'le diyor anlaşması olan ülkeyiz diyor. Altı veriyoruz bir alıyoruz diyor. Ya da bir verip altı mı? Neyse videoyu koyarız. Altı veriyoruz bir alıyoruz diyor yani.
Ya da bir veriyoruz altı alıyor. Bir verip altı aldığımızda karlı durumdayız. Bir veriyoruz altı alıyoruz diyor. Tabii. Yani nereye kadar Müslüman kardeşim akıllanın diyor. Sonra tabii millet eleştiriyor Nihat Zeybekçi'yi. Sözlerimin arkasındayım diyor.
Aynı zamanda İsrail'de çok önemli bağlantıları olan arkadaşlarımız da var. Yani eyvallah İsrail'in Filistin'de Müslümanlara Gazze'de yaptığı soykırımı, katliamı, bebek katliamını nefretle, şiddetle kınıyoruz. Eyvallah. Buna diyecek hiçbir şey yok. Ama diğer taraftan da ticaretin hiç kimseye zarar vermeyen bölümleriyle ilgili de. Çünkü bizim İsrail serbest ticaret anlaşmamızın olduğu bir ülke. Yani 6 satıp 1 aldığımız bir ülke. O anlamda daha hassas olmamız gerektiğine inanıyorum. Bununla ilgili de arkadaşlarımızla da çalışıyoruz. Ekonomi koordinasyonunda ilgili bakanlarımızla da tekrar gündeme alıp bunu biraz daha dikkatlice hassas bir ayardan geçmesi gerektiğine ben şahsi olarak inanıyorum.
Ya abi yani bu tarz şeyler, danışıklı dövüşler sadece bu Türkiye'de işte partiler arasında o tiyatro oynanmıyor. Avrupa'da da, dünya basınında da bu tiyatro oynanıyor. Sen kalkıp Hitler Nazi benzetmesini İsrail'e yapamazsın. Müsaade etmez. Tamam. Yapıyorsan vardır bir bildiği. Düşündürücü. Anam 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 garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, anam anam. Annem Meral anneşkom, bir tanecik annem, bal annem, balcık annem, İYİ Parti'yi bırakmış. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir siyasetçiden daha kurtulduk inşallah. Tekrardan sahalarda görmeyiz. Tabii. Artık yeni isimler gelsin. Yeter. İYİ Partili arkadaşlar kızıyorlar. Onları da anlıyorum ama ya bıktık ya. Bıktık artık gerçekten. Vallahi bıktım ya. Ya CHP ile şunları yaşadığı masadan bununla olay bu değil. Bu bitti. Artık hepimiz şuna eminiz. Bunların hepsi tiyatrocu. Ama biz artık ya oyunların ismi aynı, tamam mı? Yıllardır tiyatroda sergileniyor ama hep aynı oyuncular oynuyor. Ya bir yerden sonra sıkmıyorum. Güldür Güldür bile, BKM bile her sene yeni yeni kişiler katıyor içlerine. Baba bunlar, ben doğdum oyuncak dağıtıyor. Ben ölüyorum hala oyuncak dağıtıyor. Yeter da gidin da bıktık da. Allah Allah, nenem la ilahe illallah ya. Ey Kemal gitti, Meral de gitti. <laughs> Ya bu Musafaat Derviş. Oğlum bu nasıl isim? Allah'ın kitabını seversen ya. <laughs> Neyse. <laughs> 10 numara ismi var. Vallahi 10 numara ismi var. Tam bir lider. <laughs> Mahkemelik olmayalım şimdi. Ne olur ne olur. Baba ben böyle lider görmedim kardeş. Adamda bir ele bir ses var, ses var ki tam bir kart ses var ha. Tam hastane ha. Arkaya da bir Dırtlar Vadisi müziğini koyduğun zaman bana bir şans verin. Tayyip'e sokaklarda hesap sorayım.
Sizlere yalvarıyorum. Allah rızası için diyorum. Bana bir fırsat tanıyın. Türkiye'nin meydanlarında Tayyip Erdoğan'la hesaplaşmak istiyorum.
Benim mesela hırtledim gitti. Yani biz Devlet Bahçeli'nin ses tonundan rahatsız oluyorduk. Musa Fuat Dervişoğlu'nun da belli ki önümüzdeki süreçte partinin başında kalabilirse rahatsız olacağız gibi yeni Bahçeli. Ben buna yeni Bahçeli diyorum. O Bahçeli gider muhtemelen, emekli olur. Bu kalırsa eğer, yani yaşını da bilmiyorum ama kalacak gibi duruyor. Yeni Bahçeli, yeni sesimiz. Evet! Hele o seçim dönemlerinde şehir şehir gezdiğinde yorulacak, ses telleri de yorulacak. Bizim Musa Fuat Dervişoğlu hır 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 hır. Başlar bizim Bahçeli gibi <laughs> marş almaya. Ondan sonra görürüm. Görürüm ondan sonra ben seni. <laughs> Tabii Erdoğan'a hesap soracakmış. Bana bir şans verin diyor. Erdoğan'a hesap soruyor. <laughs> Ya en son bunu şey diyordu. Soylu Süleyman. Soylu Süleyman diyordu en son bunu. Kırmızı kart, sarı kart, nara kırmızı kart göstereceğim diyordu. <laughs> Geçti yanına, ne oldu? <laughs> Ne öğrendik? Çorap parasını bile partiye ödetiyormuş. Ey yavrum ey. Tabii ondan sonra Sinan Ateş değil ya. Allah rahmet eylesin. Sinan. Aha gitti. Aha gitti. Şarter indirdi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ümit Özat değil, yok. Ümit Özat nereden çıktı? <laughs> Allah Allah, gelmiyorlar. Ümit Ay, yok, Sinan Aygün beni andı.
Neyse kapat. Allah kahretsin. Efendim Malatya'da 23 Nisan etkinliği için bir okula drone çağırmışlar. Okuldaki öğrencilerden biri de balonunu uçururken balonu yanlışlıkla gitmiş drone'a çarpmış, drone da yere düşmüş. Ya da buna benzer bir şey. Ortada bir video var ama video tam böyle net değil. Efendim o drone'un sahibi de kalkmış çocuğu tekmelemiş. Apar topar sosyal medyadan gelen tepkilerle gözaltına alındı. Sosyal medya bir rahatladı. Akşama doğru serbest bıraktılar. Adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Yani diyorum ya arkadaşlar, millet patlamaya hazır bir durumda. Ne olduğu belli değil. Her şeye kızıyor. El kadar çocuğa tepki gösteriyor. O hale gelmişler artık. Yani o adam şunu akledemiyor mu ya, bu çocuk elindeki balon. Yani olabilir diyemiyor. İşte diyemiyor. Artık nasıl bir psikolojinin içerisindeyse, yaşadığı memleket, yaşadığı ülke o adamı ne hale getirdiyse, nasıl bir psikolojinin içerisindeki adam çocuğa tekme atıyor yani. Allah göstermesin, çocuk ölse hayatı kayar. Sakat kalsa hayatı kayar. Onu bile göze alacak bir psikolojik bir bunalım. Olaya böyle bakmak lazım. Adli kontrol şartıyla serbest bırakmak yerine bu tarz insanlara bir psikolog, bir terapi, artık ne gerekiyorsa bu tarz yerlere yönlendir. İşi olmayan, iş bulamayan psikologlar da bu tarz insanlarla ilgilensin. Hem onlar para kazanmış olur, hem bu arkadaşlar tedavi olmuş olur. Diğer taraftan başka bir okul. Okulun adı da yazmıyor ama yani bizim bu Dilan Polat var ya, en son mahkemede de işte tutukluluk halinin devamına demişler. Dilan'la Engin, kocası Engin'e enerjilerini kestiler tabii bunların. Bunların enerjisi kesilince diğer herkes serbest kalmış, bu ikisi içeride kara para aklamak suçunda. Mahkemede ertelenmiş başka bir tarihe. Bir şekilde çıkacaklar da artık. Unutturmaya çalışıyorlar. Millet unutmaz yavrum, unutmaz. Millete hareketler yapıp mapıp suratlarına tükürenleri unutmuyor bu millet. Tabii bir okulda 23 Nisan gösterilerinde kızın bir tanesine <laughs> Dilan Polat yapmışlar. İşte enerji enerji bir şeyler söylüyor. İki tane çocuk da geliyor, polis kıyafeti giymiş, bunun kollarına giriyor, gözaltına alıyor, tutukluyor. <laughs> Ya süper bir şey ya. Vallahi millet tepki gösteriyor. Sosyal medya ikiye bölünmüş. Harika, süper, mükemmel diyen de var. Tepki gösteren de var. Tamam mı? <laughs> Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz tepkiyi niye gösteriyoruz? Neden gösteriyoruz? Niye kızıyoruz? Yani o çocuklarda psikolojik bir travma yaratır diye mi kızıyoruz? Oysa ki asker, polis muhabbetleri anaokulundan beri var. Yani anaokulundan beri var. Çanakkale Zaferi'nin işte her yıl kutlanma şeylerinde anaokullarına gidin. Anaokullarındaki öğrenciler bile asker kıyafeti giyiyor, ellerine plastik silah alıyorlar falan. Ateş ediyorlar, bir şeyler yapıyor. Ya bunlar var abi, var bunlar. Bunlar, ben bu işe olumlu yönünden bakıyorum. En azından yani o çocukların altı beynine, bilinçaltına o kara para muhabbetini, Dilan Polat muhabbetini bir nevi zaten o çocuklar biliyor. Bunun kötü bir şey olduğunu aşılamış oluyorsun. Bunun kötü bir şey olduğunu aşılamış. Ha ben bunu yaparsam polis gelir beni alır götürür. <laughs> Tamam mı? Olaya bu açıdan bak. <laughs> Yoksa diğer açıdan bakarsan babacığım zaten bizim yaşamamız hata. Vallahi bak, bizim yaşamamız hata. Yani dün bir video gördüm sosyal medyada. Konu konuyu açmıyor. Aklıma geldi anlatayım dedim. Şimdi çocuk metroda bir video çekiyor. Tamam mı? Yürüyen merdiven var. İkisi de yürüyor. Tamam mı? İkisi de yürüyor. Normalde biri yukarı çıkar, biri aşağı iner değil mi? İkisi de yukarı çıkıyor. Ama millet sadece sağ taraftakine yöneliyor. Ve sağ taraftan sıraya girip yukarı çıkıyorlar. Çocuk video çekmiş, diyor ki şu an biz simülasyonun içerisindeyiz arkadaşlar. Bu karşımda gördüğünüz insanların işte beyni yok, düşünemiyorlar. Bunlar simülasyon diyor. Tamam mı? Görüyorsunuz bunlar simülasyon çünkü yan taraftaki merdiven de çıkıyor diyor. Ama ona yönelmiyorlar diyor, buna yöneliyorlar. Niye? Çünkü bunlar düşünebilen varlıklar değil. Bunlar insan değil. Biz bir bilgisayar oyun içerisindeyiz. 2012'lerde, 2010'larda ben de aynı durumdaydım. Ben de aynı durumdaydım. Bu kardeşimizin yaşadığı şeyi ben de yaşıyordum. Biz bir simülasyonun içerisinde miyiz? Bu ne kardeşim diyordum. Sabahın saat 6'sında kalk, git, 2 kilometre yürü, servise bin, işe git, akşam saat 10'da mesain bitsin, mesaiyle beraber 10'a kadar çalış, gel, in, 2 kilometre yürü, eve gel, duşunu al, yat, tekrardan kalk, git, cumartesi pazar yok, arada bir izin verirlerse onda da kendini, o zamanlar işte İstanbul'daydık, Türkiye'deydik, işte Kadıköy'e Madıköy'e bir yerlere at ve insanlara böyle bak. Böyle bakıyorum insanlara. Yokuş yukarı çıkanlar, aşağı inenler.
Etrafıma böyle bakıyorum. Hani ilk defa İstanbul'a gelir ya köyden adam, işte Haydarpaşa'da seni yeneceğim İstanbul diye bağırır, itol, Türkler tokatı yapıştırırlar. Böyle bakıyorum. Biz neyin içerisinde yaşıyoruz kardeşim diyorum kendi kendime. Ya bu hayat geçer mi diyorum ya. Bu nasıl bir yaşam tarzı diyorum ya. Maalesef bu şekilde yaşayan ve bir simülasyonun içinde olduğunu zanneden insan sayısı çok. Çünkü robotlaşıyoruz biz. Robotlaşıyoruz ya. Ha, fabrikada bant sisteminde çalışıyorum. Bazen böyle bakıyorum önüme malzeme gelmediği zaman etrafıma. İnsanlara şöyle bakıyorum. Abi kimsenin yüzü gülmüyor ya. Kimsenin yüzü gülmüyor. Herkes mutsuz. Herkesin bir derdi var. Tamam, hepimizin bir derdi var ama ya bulunduğumuz yerden mutsuzuz ve mecburuz buraya. Mecbur bırakılmışız. Mecbursun. Mecbur bırakıldı. Bırakıp gidemiyorsun çünkü dışarıda iş yok. 2010'larda da 11'lerde de 12'lerde de aynı durumdaydık. 2024'e geldik, aynı durumdayız. Ve dikkat ederseniz aradan geçmiş 10 sene, 13 sene, 15 sene, 20 sene geldiğimiz nokta gene aynı. Biz niye o zaman bu partiye oy verdik? Biz niye o zaman bunları başımıza getirdik? Biz niye o zaman bu saltanatı onlara bıraktık? Biz niye o zaman biz yiyemedik alın siz yiyin dedik? Bunun için miydi? Bunlar da gelsin, eski sistem devam etsin, simülasyon içerisinde yaşayalım, kendimizi, psikolojimizi bozalım. Bunun için miydi? Demek ki bunun içinmiş yani. Demek ki bunun içinmiş. Yani düşünemiyorsun bazen. Gerçekten düşünemiyorum yani. Gidiyorum, o zamanlar bayağı bir oluyordu. Evin kapısını kilitliyorum veya ofisin kapısını kilitliyorum. 8 kat aşağı iniyorum. Kapıyı kilitlemiş miydim lan diyorum. Belki şu an anlattıklarım ya bana ne diyorsunuz? Bana ne diyen arkadaşlar gidebilirsiniz. Problem yok. Yani aklıma geldi anlatıyorum. Bak gidiyorum yukarı tekrardan çıkıyorum 8 kat yukarı asansörle. Bakıyorum kapıya, kapıya vuruyorum. Yok tamam kapalı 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 kapalı. Tamam kapalı. Gidiyorum abi. Minibüse biniyorum. Eve gidiyorum. Evin kapısına geliyorum. Lan ben kapıyı kapatmış mıydım diyor. Sonra aklıma kapalı kapalı kapalı. Kapattım diyorum. Kapalı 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 dedim diyorum. <laughs> Tamam mı? Şimdi diyeceksin ki abi fotoğrafını çek. Ne var bunda? Fotoğrafını çek. Git evden bak kapatmışsın evet. İşte olmuyor öyle. Bazen öyle bir dalıyorsun ki öyle saçma sapan bir şey oluyor ki. Ya o psikolojiyi yaşayan bilir ya. Ben niye buraya girdim ne bileyim ya. Aman. Çok da talaşmayın. Efendim Van'da bir okulda öğretmenlik yapan Ayşegül Avcı 23 Nisan'da öğrencilere Atatürk baskılı tişört giydiriyor ve zeybek oynuyorlar.
Tabii Ayşegül Hanım açığa alınmış. Açığa alınma sebebi 23 Nisan'da öğrencilere Atatürk baskılı tişört giydirip Zeybek oynatması mı? Yoksa atmış olduğu bir tweet var ve bu tweette efendim köyün tamamı terör yanlısı diyor, teröristleri destekliyor diyor. Selahattin Demirtaş paylaşımı yapıyor diyor. Ben diyor çocuklarımla diyor Atatürk baskılı tişört giydirdim ve zeybek oynadık diyor 23 Nisan'da. Bu benim zaferimdir, zaten yeni atanmıştım diyor. Şimdi tabii bununla ilgili bir açıklama gelir illaki ama sosyal medya karışmış. Şu an Türkiye bu olayı konuşuyor. Bu öğretmen niye alındı? Siz milli eğitim olarak terörü mü destekliyorsunuz falan diyor, tepki gösteriyorlar. Arkadaşlar olaya böyle bakmamak lazım. Burada bir terör destekleme olayı değil. Burada köyün tamamını terörü destekliyor deyip tamam böyle bir tweet atan öğretmenin orada barınma durumu olamaz. Tamam mı? Orada barındırmazlar. Yarın öbürsü gün başına bir şey gelir. Ondan dolayı arkadaşlar tedbir amaçlı açığa alınmış. Tabii soruşturma başlatılacak. Muhtemelen bu tweetten dolayı da işten atabilirler. Her şey olabilir bunlardan. Bakalım önümüzdeki süreç neyi gösteriyor? Yani siz öğretmensiniz. Bu tarz şeylere girmenize gerek yok. Köyün tamamı yani terörü destekliyor. Selahattin Demirtaş paylaşımları yapıyor diyorsun. Yarın öbürsü gün rüzgar tersine esse bugün AKP'lilerin tamamı Selahattin Demirtaş'a kardeşim diyecekler. Dün çözüm sürecinde Abdullah Öcalan'a kardeşim diyecek şeye gelen, sarılan, öper, o bilmem ne bilmem ne katili değildir. O aslında iyi niyet elçisidir diyen adamlar yarın öbürsü gün Selahattin Demirtaş için neler yaparlar. Oğlum siz öğretmensiniz ya. Öyle zar zor atanmışsın anasını satayım. Neyin kafasını yaşıyorsun ya? Tamam eyvallah 23 Nisan'da yapmış olduğun şey güzel. Çocuklara Atatürk baskılı tişört giydir, tamam zeybek oynat, eyvallah buna bir şey demiyorum ama ya bu tarz tweetler doğru tweetler değil. Yani bu tarz şeylere girmeyin abi. Hele ki köy yerinde. Vallahi kim vurduya gidersiniz osuruğuz kor düğüm olur da kimsenin haberi olmaz. Düşündürücü.
Zengin olmanın üç yolu var. Kader, kayınpeder, AK Parti.